Evet, afiyet olsun herkese. Bakalım burma baklavamız tam anlamıyla olmuş mu? Canay niye yüzün öyle buruştu baklava ya? Şekerli bir şey yiyorsun. Niye öyle ekşi bir şey yiyormuş gibi yüzün buruştu? Merak ettim. Değişik bir yüz ifadesi oldu çünkü. Ne oldu?
Şey hamur biraz kalın olduğu için Kadir hep de çok şerbetli geldi bana ya.
E, şerbetli, adı üstünde şerbetli zaten.
Baydı gibi benim böyle bir şerbet.
Beş bardak suya dört bardak şeker.
Allah Allah.
Hmm.
Çok mu?
Çok.
Daha
Ölçüde uzman olan kişiye soralım. <laughs>
Evet.
Valla şerbetli tatlıları pek sevmiyorum ama mantıken düşündüğünüz zaman fazla geliyor bana.
değil ama fazla.
Beş
Bana da
Bir de Meltem Hanım
bardağa kaç bardak şeker koyması gerekiyor?
onu bilmiyorum.
limon şey şerbetle limon şey yaptınız mı?
Evet var, döktüm, özellikle sıktım.
O ekşiliği de şey yapamadım ben.
Hatta parmaklarım yandı.
Bir tık ekşi olsaydı daha güzel olurdu.
Şey,
Çok pardon Fatmacığım, sana
çok özür
Ya
geleceğim.
dilerim.
Estağfurullah.
baklava ekşi mi oluyor Allah aşkına, ağzımda
Bir tık şey ekşilik konuluyor ama içi limon sıkılıyor.
Kız onu baklavaya ekşi olsun diye de şerbet, şerbet şekerlemesi diye koymuyorlar mı?
Şekerlensin diye yok, ekşilik değil de.
şerbet şekerlenmesin diye.
Ömrümde ilk defa şerbet ekşi olsun isteyen birini duydum Canay.
Limon getirip sıkalım üstüne.
Yok istemiyorum.
Peki hamur pişmemiş mi? Yani baklava hamur mu olmuş içi?
Evet hamur olmuş içi. Bir hamur.
Şerbet de çok dedi.
Kıtır kıtır ama. Kıtır kıtır Allah aşkına.
Bana öyle geldi ama ne bileyim bakar mısınız?
Baksana sesinden beni hamur olsa bu inerdi kalkardı bence.
Bak. Bu şey o tane tane olması gerekmiyor mu? Açılması gerekmiyor mu içi?
Peki afiyet olsun.
Yani.
Canay'ın yorumu o. Miran Hanım,
Ee, şerbeti gayet iyi. Çok da sevmiyorum söylüyorum. Fakat çok içine almamış. Yani nasıl diyeyim?
hamuru kalın düşmüş mü?
Kalın açmasından değil de nasıl diyeyim şerbetin içine almamış. O var. Yani zaten hiç sevmem. Sertlik var doğru diyor. Hani normalde açtığında kıtır kıtır olur ya. Hı. Ben aldığımla konuşuyorum. Kesinlikle ben hiç yapmadım onu da söylüyorum. Yani çok sert. Kıtırlık yok.
Öyle bir hışırtı etmiyor mu ağzında?
Gerçekten yok. Hayır kesinlikle. Hadi yerken zorluyor yani. Bak ama şerbeti güzel yani. Şerbetli zaten bu tatlı. Ne alaka ekşi?
Peki afiyet olsun. Sevil Hanım,
Vallahi Kadir Bey bence çok güzel olmuş.
beğendin mi?
Evet, beğendim.
Afiyet olsun.
Şerbeti de çok yerinde olmuş, tadı da çok iyi olmuş. İçini de gayet güzel çekmiş. Hatta içerisindeki cevizleri iri bırakarak da bence en doğru kararı vermiş. Bence çok güzel olmuş.
Peki şimdi hamurdan sen mi
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
anlamıyorsun, Canay mı anlamıyor? Şimdi o hamur olmuş, kalın olmuş dedi,
Vallahi Kadir Bey,
Bir de bir şey diyeceğim.
sen çok beğendim dedi.
şöyle bir...
Diyor ki, bir dakika lafınızı kestim, özür dilerim. Diyor ki e, şeyleri tel tel ayrılmıyor. Bak tel tel ayrılmış yani. Hangi hamur tel tel ayrılıyor baklava hamuru, onu çok merak
Ama Meltem Hanım bakar
Bak
ediyorum.
mısınız?
bana da bakın bak o konuda katılıyorum gerçekten ya da bana gelen mi öyle bilmiyorum.
Yani
Evet.
İçi de böyle.
Canay'ın yorumu yanlış, kadının üstüne yüklenmeyin. Cidden de onunki kalın gelmiş. Evet. Buradan da görünüyor içi.
Evet.
Ah Canay ah.
Atacağım şuradan.
Neyse, bunu tartışmak istemiyorum.
Peki afiyet olsun Canaycığım. Bak seni burada ben akladım, gördün mü?
Teşekkür ederim. Ay, teşekkür ederim Kadir Bey.
Fatma rica ederim. Fatma Hanımcığım.
Pek yapmam ama görümcem çok güzel yapar. Tadı onunkine pek benzememiş. Ee, şerbeti biraz fazla geldi. Şundan olabilir mi acaba? Ee, yaptığınız tepsinin büyüklüğü, belki şerbeti mi fazla geldi ona?
Küçük küçük.
Orta cam kaplar var ya, normalde orta cam kap.
Evet olabilir.
E, e, sizin tarif peki hangi e, tepsiye göreydi? Belki acaba...
Bari onun tarifi Allah'a emanetti.
Ya büyük tarife göreydi ama.
Yani onun bir tarifi yoktu aslında. Biz o yüzden...
Belki de ona fazla geldi. Bu yüzden şerbeti fazla geldi. Bir de içindekinin bu mayhoş tadı, nişastası çok fazla.
Evet. Kusura bakmayın.
Nişasta tadı geldi ağzıma.
Hmm, evet doğrudur.
Evet.
Nişasta atmıştım çünkü bayağı onu açacağım diye.
Bu yüzden ama şöyle emeğinize sağlık. Yani iki saatlik bir sürede baklava yapmanızı, yani lezzetini pek alamadım.
Peki lezzetli bir baklava yedin mi? Burma baklava.
Dediğim gibi yapmıyorum. Ee, görümcem yapıyor, aynı tadı alamadım.
Peki afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Mehtapçığım buradan baktığımda seninki de zaten maşallah. Bak şuradan görüyorsun kol böreği gibi kalın olmuş.
Ha, evet evet. <laughs>
Benim önüme gelen gayet güzel.
Mini minnacık.
Mini mini minnacık. Bu son ortadan ikiye böldüğün galiba bana gelen.
Baklavayla yaptık. Evet. Evet.
Bir de bir dondurma da olsaydı bu şekeri kapatırdı, biliyor musun?
Evet.
Evet biraz dondurma yanına iyi gidebilirdi.
Yanına gidiyor yani böyle.
Evet.
Eline koluna sağlık diyorum ki nişasta sana demiştim ya açarken üstü bayağı nişastalı, bu yufkaların
Afiyet şeker olsun.
Evet.
üstünde
Hı hı.
Direkt nişastayı yedim yani.
bayağı nişasta var. Evet Fatma'ya gelmiş.
Hı, doğrudur.
Eline koluna sağlık diyorum. Evet şükürler olsun ki haftanın son yemeklerini yedik. Son hamaratlığını da gördük. Mehtap elinden geleni yaptı. Enerjisiyle, performansıyla bizleri güzel ağırladı. Ben kendi adıma konuşuyorum. Her şey için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Mutfakta da enerjin çok güzeldi. Performansın güzeldi. Her yere güzel yetişti. Bazen tabii ki olan oluyor, olmayan oluyor. Her şeye hazırlıklı olmak lazım. Şimdi sıra geldi puanlamaya. Bakalım Mehtap hamaratlığıyla, yemekleriyle arkadaşlarından kaç puan alacak? Ve birazdan En Hamarat Benim de on beş bin T L'yi kim kazanacak? Hep birlikte göreceğiz. Haydi buyurun puanlamaya gidiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.